Selamlar sevgili YouTube ve TikTok. Hepiniz Graveyard Keeper'a hoş geldiniz. Ben bu oyunu şimdi açıklama yapmak istiyorum. Öncelikle oyuna başlamadan önce dur bir dakika şu oyun müzik sesini bir kısayım iyice de kafamızı şey yapmasın. Çok görüyordum ama oynamıyordum. Stardew Valley muadili olan bir oyun olduğu için kendisi. Bir bakmak istedim. Sizinle birlikte bakalım. Eğer ki serisi çekilecek bir oyunsa serisini çekeriz. Eğer değilse de bir bölüm oynayıp bırakırız. Bırakırız ama. <laughs> Bırakırız. Hadi bir oyna diyelim. Ben Türkçe yamasını da kurdum zaten. O yüzden sıkıntı olmaz. Saçımı da kestim kendim. Bilgiyi de vereyim, gereksiz bir bilgi. Sıradan bir gün ve kahramanımız çok önemli birinin onu beklediği eve aceleyle gidiyor. Günlük rutinde bile sevmenin veya sevmesini hissetmenin ayrı bir yeri var. Özellikle birisinin seni özlediğini bildiğinde. Araba çarptı. Ne oldu? Her şey nerede? Sakin ol. Sadece hayatında yeni sayfa açtın. Önünde yepyeni bir bölüm seni bekliyor. Ama eve gitmem gerek. Eve gitmenin her zaman bir yolu var. Bir bakalım, yeni evin bir mezarlık. Bu öldüğüm anlamına mı geliyor? Artık bir mezarlık bekçisi olduğun anlamına geliyor. Ama aşkım için evime gitmem gerek. O zaman bir mezarlık bekçisi olmalısın. Grevy'yi kazmalısın. Her şeyi halletmene yardım edecek. Kimi? Ne tuhaf bir imgilem. Bu kabuslar neyin nesi? Pekala, hadi geriyi bulalım. Okey. Şeyler çok güzel. Tasarım. Eğil açıyorum. Mouse'un bir etkisi var mı bu oyunda? Ha, mouse'un sağ kliği etkileşime giriyor herhalde. He, tamam. Burada boş. He, tamam. Kapak şimdi kapalı. Cadılar Bayramı ya. F. He. Lanet olsun, ben bir kafatasıyım. Geri sen misin? Neden benim geri olduğumu düşünüyorsun? Kırmızı gözlü bir adam bana geriyi kazmam gerektiğini söyledi. Kırmızı göz. Hatırlıyorum. Kahretsin, doğru. Ben geriyim. Beni nasıl buldun? Adam bana tüm sorularıma cevap vereceğini söyledi.
İyi ama önce sana sormama izin ver. Sen kimsin ve biz neredeyiz? Rüya görüyor olmalıyım. Bunların hiçbiri gerçek olamaz. Sen yeni mezarlık bekçisisin. Başka ne hatırlıyorum bir düşün. O sesi hatırlıyorum. Hadi gidip bir bakalım. Her şey çok garip. Bunların hiçbiri mantıklı değil. O zili kesinlikle hatırlıyorum. Ve bir de eşeği. O hayvanla ilgili tuhaf bir şey var. Tehlikeli. Biliyor musun, sanırım burada beklesen daha iyi olacak. Zavallı şeyi korkutabilirim. He. Eşek var burada. Yeni teknoloji kilidini açtın. Taslak dünyanın eşekleri birleşin. Kasabadan yeni bir ceset geldi. Wow, konuşan bir eşek. Sen beni anlayabilirsin. Hadi konuşalım. Kimsin? Ben ucuz iş gücüyüm. Bu araba da benim değil. Bu yüzden ona sahip olan kapitalist bir çalışmak için buradayım. Ve günde sadece 5 havuç kazanıyorum. Bu durum son derece aşağılayıcı. Nereden geldiğimi biliyorsun değil mi? O söylediğim hiçbir şeyi anlamıyormuş gibi. Her neyse, kasabaya dönmem gerekiyor. Bundan kurtulursun artık. Ben de sana yenisini getiririm. He. Cesedi bıraktı gitti. Hey, neden hemen bakıyorsun? Hala tazeyken sulu cesedi kap. Ne için? Onu morga götürmemiz gerektiğini hissediyorum. Nedenini tam olarak hatırlamıyorum. Ama eğlenceli olacağına eminim. Ah, kusura. Bu bence var ya, burada yaşayan diğer kişi. Kahretsin, burayı beğendim. Evimde gibi hissediyorum. Ne, asla. Bu doğru değil. Tabii tabii doğru bir şey değil. Nasıl olabilir? Belki de hafızasını kaybetmiş konuşan bir kafatası olduğum için. Nerede olduğumu bilmediğim için doğru. Benim katıl. Bana eve nasıl gideceğimi söyleyeceğine söz veriyor musun? Bir bira için sadece köy tavernasında et ticareti yapman yeterli. Otopsi. Adamın etini mi çıkarıyoruz? Yeni teknoloji. Burger, sandviç, ızgara et. Bu tiksindirici. Buna alışacağım. Peki ceset ne yapmalıyım? Bilmiyorum, hadi gömelim. Nasıl alacağım? Estağfurullah. Yok, mesela otomatik çıksaymış güzel olurmuş.
Ay. Gömelim. Nereye gömeceğim? Burası güzel. Şura. Boş bir mezar var mı? Burası mı? Bakayım. Mezar taşı yok, mezar taşı yok. Küreği nereden alacağım? Bak kameram gene gidiyor. Heh, hepsini ver. Mezar yeri. Ha, böyle. Şuraya koy. Okey. Bunu ver. Dur alamadım. Hadi bakayım. Tamam. Bu defin belgesi hatırlıyorum. Para alkol. Rahip geliyor. Biliyorum ona bu defin belgesini sor sana bir şey diyecektir. Olacak şey değil. Çok yorgunum. Neden? Neden her hafta buraya gelmem gerekiyor? İşin olduğu içindir. Varoş. Ah canım yeni bekçi. Onu 30 yıldır bekliyoruz ama yalnız bir şey yokmuş gibi yapıyor. Bunu söylemek zorunda kaldığım için üzgünüm ama mezarlık berbat durumda. Düzeltene kadar seni vaizliğe terfi ettirmemin imkanı yok. Öğretici mekana geçerli konum, önemli konum bilgileri. Mezarlığın genel kalitesini arttırmak için mezarları onar. Mezarlık kalitesini en az 5'e ulaştırırsan sana terfi etmek yapıyorum. Ruhani bir lidere benziyorsun ve ben de bir iyi insan sarrafıyım. Ben her şeyde iyiyimdir. Bu yüzden onu ilerletebilirim. Gelecek hafta tekrar dışarıdan şeye geçiyor. Bu yolları süpüren var ya. Belki rüya görürüm. Acaba bilmeden bir şey mi diyeceğim? Ama ne söylemeliyim? Burada ne için? Bu benim görevim. Bir parçası hoş olmayan kısmı diyelim. Gelenekli ritüeller hakkında çok önemli. Ben sadece onun gücü ve ihtişamını seviyorum. Bir ceset ebedi ebedi defin belgesi köydeki tavernada para karşı taklit edersin. O kadar çok şey bildi ki. Ben bekçi değilim, işten eve gidiyordum.
Güzel bir şaka. Ben de kendim için mizahçıyım. Mezarlığı nasıl düzeltirim? Mezarlığı düzelttim. Bu belge hakkında. Bu ne ya? O kadar karışık ki. Bilinen NPC'ler nedir? Gil var. Piskopos, eşek. He. Bu ağaç sistemi biraz şeymiş. Ben oradakileri aldım ki. Şuraları kazayım bari dur. Oyunda enerji barı var mı acaba? Şu enerji mi? Herhalde enerji. Okey. Mikrofon çok ağzıma yaklaşıyor durduk yere. Ben nereye gidiyorum böyle hiçliğe doğru? O nedir? Burada biri var. Büyük Engizisyon emriyle bu yol tarihe kadar kapalıdır. Nasıl yani? Cadı Tepesi. Ha. Tarlalar. Oyunun piksel tarzını çok sevdim ama bir garip köy. İnsanlar var. Ölü Atlar Tavernası'na hoş geldiniz. Ben Hodrick. Size nasıl? Mezarlıktan geldim. Bugün burada uyandım ve o zamandan beri işler çığırından çıktı. O affedersin, seni nasıl tanıyamadım güzel. Küçük köyümüz için işler iyi gidiyor. Kiliseyi ne zaman açmayı planlıyorsun? Bu defin belgesi hakkında. Psikopos bana defin belgesini verdi. Ne demek istiyorsun? Köy zor zamanlardan geçiyor. Para konusunda sıkıntıdayız. Fakat kiliseyi açar açmaz hacılar köye daha çok sayıda para getirecek. Bana nerede olduğumu söyleyebilir misin? Çünkü gerçekten eve gitmem gerekiyor. Sevgilim çok endişelenecek.
Hangi? Yıl mı? Ne demek istiyorsun? Dünyanın güneş çevresinde bir tur atması geçen. Astroloğun saçmalığı mı? Herkes dünyanın düz olduğunu bilir. Ama seni anlıyorum. Antik sözümünden 200 sene. Kralın adı. Sen çok boşsun ya. Biraz taze et takısın. Verdi mi? Bir dangam var. Aa, açamıyorum. Kraliyet merkezinde kilisenin yanındaki kraliyet hizmetçilerinin form önerisi. Sinek adında bir adam var. Ona sahte bir kraliyet damgası bulunuyor. Ha. Köyün güneydoğusunda. Demirciye mektup. Aa, kötü şans bugün olmaz. Şu kim? Herkesle konuşulmuyor demek. Sen yeni bir okuyucusun. Öyle söylendi. Benim kadar uzun yaşarsan muhtemelen insanları nasıl okuyacağını da öğreneceksin. Benim görgü kurallarıma ne oldu? Ben Bayan Chain, Hodrick'in karısı. Birkaç soru. He, senden bir şey çıkmıyor değil mi? Hodrick'le aranı iyi olana kadar kapalı. Siz? Burada kedi var. Buraya girebilir miyim? Giremiyorum. Biri geldi. Köyün güneydoğusu nereye? Demirci burada değil mi? Güneydoğu. Kasabanın yolu. Buradan gidemiyorsa niye burası var? Stardew Valley'de bir tık karışık bu arada. Map'i büyük ya. Belki onu M'ye basınca var mı? Ha. Güzel evim, morg. Ama harita niye böyle şey? Ha, burası köy. Ay. Buğday çiftliği. Bir de buraları açmam gerekiyor.
Ya milletin tarlasını niye temizleyeceğim? Şimdi gece oldu mesela, eve gitmem mi lazım? Bu Stardew Valley'deki mekanik mi var? Vallahi oyunu pek anlamadım. Bir ufak tefek ipucuları varsa bana yorumlara yazarsanız. Bunda kesin var ya deli gibi mod vardır ha. Geceleri bir şey geldiğini sanmıyorum. Bak burada muhafız var mesela. Ay buraya gel. <laughs> Korktum. Neredeydi? Köydeydim. Burası çok garip ama o kadar da gerçekçi görünüyor. Ve birdenbire ortaya çıkman herkes tarafından normal karşılandı gibi. Lanet olsun, dişlerimi çalıyorsun. Çalma kulübenin altında bir mahzen olduğunu hatırlıyorum. Bana bazı erzaklar orada saklanıyor. Bu kadar bu dar yol hakkında. Bundan bir bok çıkmaz. Burada ne oluyor? Bahçe. Kaldır. He. Bahçem var ama burası bahçeymiş. Şöyle nasıl kaldırıyorum? Burayı anlamadım. F. Bir şey birikiyor. Bak burada kırmızı, yeşil. Şu enerjiyi full bitireyim ben. Mülkiyete el konuldu. Lütfen ticari kullanım için tavernanın sahibi Hodrick'le iletişime geç. Temiz su kovası.
Aa, ne? Ha. Çubuklardan yakıt elde et. Ben boş bir şey mi yaptım? Peki ağaç kesme var mı? Teknoloji gerek. Ha. Bodrum. Bu ses de ne? Lanet kapı. Mecbur kalırsam her gece buraya geleceğim ama eninde sonunda başaracağım. Bodrum'da yaşayan biri var. Görünüşe göre bu blokajı kaldırabilir ve kemeri güçlendirebilirim. Ahşap takoz. Tahta. Basit demir parça. Ne yok diyorsun? Yeterli değil. Ha. Sandık. Neyse, enerji bitti zaten. Uyan mı? Bu iyi değil, hiç iyi değil. Kim olduğunu sanıyorsun? Ben yeni mezarlık bekçisi. Yaşasın bir ringa, vay be, buradaydım. Çok yalnızım, zavallı ben. Bekle, hayır, tam tersini göstereyim. Kimi kandırıyorum ben, burası korkunç. Özellikle de sağ alt köşedeki mezarlık adam çok kaba. Ceset çıkarma belgesi. Oyun var ya, bir anda uyumam lazım. Bakayım, ha, böyle enerji dolduruyorum öyle mi?
Uyanınca da save alıyor. Okey. İlginçmiş. Bu kadarlık oynamış olalım. Ben oyunu bilmiyorum. Açıkçası yanlış bir şey de yapmış olabilirim. Herkes yapabilir. Stardew Valley oynayan bir sürü insan oyunu başlayan var. Herkes birbirini mazur görmek zorunda. Ben orada size yardım ediyordum. Bu oyunu bilenler bana yardım ederse sevinirim. Kendim oynarım gibi bir yorumluyorum aslında. YouTube'a serisini çekmem. Bunu sadece koyacağım. Bakalım, kendinize iyi bakın. Diğer videolardan görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.